Bundan sonra da NLP'ye geçeceğim. Bu biraz daha üst seviyededir tabii. Yani herkes bunu yapması zordur. Dünyada insanlar üçe ayrılıyor biliyorsunuz. Görsel, işitsel, dokunsal, kinestetik. Bu NLP'de bize öğretilen bir şeydir. Yani insan eğer görselse daha çok görsel olaraktan iletişim kurmamız gerekiyor. Algılar çünkü görsel. İşitselse daha çok konuşarak ve dinleyerek bir iletişim kurmamız gerekiyor. Dokunsal ve kinestetikse daha ağır, daha yavaş ve çok sonuç odaklı olmadan konuşmamız gerekiyor ve karşımızdaki insana deneyim yaşatmamız gerekiyor. Veya görselse hayal etmesi sağlamamız gerekiyor. İşitselse de belki ses tonumuzla, sesimizi kullanmak suretiyle karşıda bir uyum sağlayabiliriz. Yani bunların hepsi, bir daha toparlayayım. İlk izlenim 4 ile 10 saniye. Bunda dış görünümümüz en önemli unsur. İkincisi aynalama teknikleri, karşımızdaki insanı taklit etmek veya onun bizi taklit etmiyorsa bizim onu taklit etmemiz. Üçüncüsü ise karşımızdaki insanın algı sistemlerine göre bir iletişim metodu kurmak, işitsel, dokunsal ve görsel olaraktan kelimelerimizi ve sunumumuzu bu yönde yapmak suretiyle karşının bizi daha iyi takip etmesini ve uyum sağlamasını sağlamak. Bu üç tekniği ben kullanıyorum. Yani ne zaman kullanıyorum? Ne zaman zora gelse, yani ne zaman karşı insanla gerçekten zorlandığım zaman bu tekniklerden bir tanesi kullanıyorum. Ama en çok kullandığım şey tabii ki çok güçlü bir şekilde tanışma. Yani o benim, yani odaya girdiğim anda nereye girersem gireyim öyle bir enerjiyle girerim ki karşı insan gerçekten benim varlığıma haberi olur. Ve o verdiğim enerjiden bir kere iyi hisseder kendini, pozitif hisseder, hem de güvenli hisseder. O yani herhalde onu da yıllardır yapıyorum. Daha sonra işte dediğim gibi konu, sohbetler, işte bu uyum teknikleri, ondan sonra iletişim metotları kullanmak suretiyle her türlü tekniği kullanıyorum. Tabii bunun hepsini otomatik yaptığım için yani ne zaman neyi kullandığımı inanın yani ben de bilmiyorum ama hepsini kullanıyorum. Yeterli oldu mu cevabı?
Şimdi bizi izleyenlerin bazı yorumları ve soruları var. Onlardan bahsedeyim.
Tamam.
Birisi demiş ki mesela empatiden bahsettiniz az önce. Empati ve sempati arasındaki fark nedir demiş.
Cevap vereyim mi?
Evet, evet, siz verin, ben sonra diğer soruları
Tabii sempati ile empati arası fark. Sempati karşımızdaki insanla birebir aynı olmaktır. Yani o ağlarken bizim de ağlamamız, yani birebir olarak onun duygularını taklit etmektir sempati. Empati kendi duygularımızı değiştirmeden karşımızdaki insana onun duygularını ve düşüncelerini anladığımızı konusunda geri bildirim vermektir. Yani o kişiyi anladığımızı, hissettiğimizi, o andaki ruh halini tamamen farkında olduğumuzu karşıya bir şekilde sözel veya davranışsal olaraktan karşımızdaki insana hissettirmektir. Ama sempatide birebir taklit etmektir. Sempatide ben iş hayatta çok doğru bulmuyorum. Sempatik olmayı, empatik olmayı buluyorum. Doğru olduğunu düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz. Şimdi şey de diyor ki bir Büşra Hanım, Büşra'ya, ben diyor bu aynı hareketleri yapan insanlar bana çok itici geliyor. Bunu bir iki yerde duydum.
<laughs>
Hani satışçıların biraz da diyorlar böyle bu öğretilerle çok böyle o teorinin avucundan alıp bir şeyleri orada gerçekleştirmesi çok göze batıyor mu acaba? Ne dersiniz?
Vallahi şimdi dünyanın iyi aktörü var, kötü aktörü var. Bugün Türk dizilerini seyrettiğiniz zaman, bakın ben çok beden dili eğitmeni olduğum için yani Türk dizilerini eşim seyrediyor.
Hı hı.
Ben de ara sıra girip onu eleştiriyorum. Yani seyrettiği kişileri. Türk insanı mesela öfke, üzüntü gibi konuları çok güzel rol yapıyorlar. Ama diğer duyguları Türk oyuncuları çok iyi eğitim almadıkları için iyi oynayamıyor diğer rolleri. Ama bugün bir Amerikan dizisinde baktığın zaman yani her seviyede insan inanılmaz rol yapar. Ya bu esasında biraz içselleştirmekle alakalı bir şey. Yani eğer o öğrendiği kişi, yani satıcı alıp benim kitabımı okumuş olabilir, bizim bu programı seyretmiş olabilir. Bunu eğer yeterince pratik yapmadan ve içselleştirmeden yapıyorsa o yorum yapan kişinin dediği çok doğru, çok komik duruma düşebilir. Bunu içselleştirmeniz lazım. Yani ben mesela karşımdaki insan taklit ederken o kadar doğal yapıyorum ki karşımdaki insan onu anlaması imkansız ama zaten çoğu zaman yani %80 bende karşımdaki insanlar beni taklit ediyor. Baskın olduğum için, lider olduğum için. Ama zaman zaman olmadığında karşımdaki insanın direnç gösterdiği zaman veya bilerekten ben uyumsuz kalaraktan benim etkimin altında kalmamak hedef olarak koymuşsa kendisine, yani orada biraz daha kendisi yani negatifliğini, o andaki bana karşı olan tepkisini dile getirmek için doğal olaraktan benim yaptığım tam tersini yapacaktır.
Hı hı.
O tip durumlarda ben mümkün olduğu kadar o kişiyi iyi izleyip diyorum yani nesini taklit edebilirim bunun? Yani konuşma hızını mı, duruşunu mu, işte davranışını mı? Onlardan bir tanesini kendime örnek, yani hepsini yanında yapmıyorum. Bir tanesini yapmaya çalışıyorum.
Evet.
Ve çok güzel sonuçlar alıyorum. Ama dediğim gibi bunu eğer yeterince pratik yapmadan bunu işte eşinizle yapın, arkadaşınızla yapın, işte kendinize alın video çekin. Yani bunu yeterince pratik yapmadan uyguladığınız zaman gerçekten çok kötü duruma düşebilirsiniz. Yani bunu düşünerek yapıyorsanız başka, alışkanlık edindikten sonra yapıyorsanız farklı.
Evet.
Yani bunu bizim beklentimiz bunu bilinçaltı seviyesinde öğrenmiş olmanız. Bilinç seviyesinde değil yani.
Evet ve ayrıca hocamın az önce söylediği gibi sadece bedenine yönelik taklitler veya o an o görüşmede aldığınız şeyler değil. Ben şey yapıyorum hocam, dediniz ya ben iyi araştırıp gidiyorum diye. Şimdi internet gerçekten büyük bir imkan sunuyor. Görüşeceğimiz o kritik kararı verecek insanların YouTube'da videoları olabiliyor ya da röportajları olabiliyor. Orada böyle inançları ve değerlerine dair defaatle tekrar ettikleri kelimeler ve cümleleri ben altını çiziyorum. Burada da sırlarımızı açıklamış oluyoruz ama görüşme esnasında şeyi fark ediyorum hep. Dediğiniz o kadar doğru ki. Mesela diyelim ki kişi sık sık girişimcilik ekosistemini önemsiyoruz diyor. Ben de konuşma esnasında girişimcilik ekosistemini çok besleyecek bir çalışma deyince birden böyle şeyi fark ediyorum. Gözünde bir parıltı ve anlaşılmış olmanın verdiği bir heyecan oluyor. Yani eğer dediğiniz çok doğru, güzel hazırlarsak senaryoyu ve iyi bir şekilde oynarsak amenna. Ama içinde samimiyetten uzaklık ve kötü oyunculuk olursa çok eğreti durduğu konusunda ben de hemfikirim diyebilirim.
Evet.
Ve hocam bir iki soru daha var. Onları da isterseniz.
Tabii, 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 tabii.
Ben de çok önemsiyorum. Safiye Yaşar, hatta yansıtayım. Diyor ki üst yönetimle görüşürken de gergin olabiliyorum. Şimdi orası da aslında önemli bir ikna ve müzakerenin olduğu bir yer ve pek çok insan bunu yaşıyordur. Ben de gençlik yıllarımda bir proje götüreceğim zaman ya da işte bir şeyi anlatacağım zaman biraz yöneticilerin tarzıyla da ilişkili olmakla birlikte bazen çok heyecan yapardım ve o çok parlak, güzel, iyi bir şeyi o kadar vasat anlatırdım ki ben bile çıktığımda ben de olsam kabul etmem şeklinde. Peki o üst yönetime bir takım sunumlar yaparken ya da orada bir ikna ve müzakerede özel önereceğiniz, çünkü siz masanın diğer tarafındasınız. Hem bir eğitmen tarafınız var hem de siz Infonet'teki görevinizde o kişisiniz. Yani ne yapması gerekiyor bu insanların?
Vallahi burada bir kere en kötüye kendini hazırlaması gerekiyor. Ben kendimi öyle telkin ediyorum. Yani o ne en kötü ne olabilir? En kötü ne olabilir? Onu bir kere şey yapması lazım ve bu en kötü durumda ki hazırlıklı olması lazım. Yani siz en kötü hazırlıklı olduğunuz zaman doğal olarak oluşabilecek olan her şey karşı sağlam durursunuz. İkincisi bir kere mümkün o kadar doğal olmamız lazım. Yani
Hı.
doğal olmadığımız her an güçsüzüz. Yani doğal olduğumuz, yani doğal ne demek esasında? Doğal demek bana göre insanın inanç ve değerleriyle uyumlu olmasıdır. Yani kişi, yani bir şey inanıyorsak, bir şey değerliyse ve ben burada o konuşacağım kişiyle eğer bunu savunaraktan kendimi ifade edebiliyorsam o zaman benim çekinebileceğim hiçbir şey yok. Yani bakın insanların tarzları farklı olabilir, kişilikleri farklı olabilir, bakış açıları farklı olabilir ama doğal seviyede Kendini doğru ifade eden bir insan her zaman için en iyi müzakere yapar. Yani bu kişi eğer kendisiyle barışıksa, gerçekten orada savunduğu inanç ve değerleri ise hiçbir yönetici onu kötü duruma düşürmez. Çünkü samimi olduğumuz zaman doğal olarak esasında biz hani insan vardı ya, insan neyse karşıdaki odur diye esas enerjimiz bulaşan bir şey. Şimdi o kişi korktuğu zaman, korku veya gergin olduğu zaman bu enerjisi karşıya yansıyor ve karşıdaki insan da olumsuz etkiliyor. Yani o gün yöneticisi de buna olumsuz etkileniyor. Yani siz çok sinirli bir şekilde birisinin odasına girseniz sakin bir insanı sinirli hale getirirsiniz yani. Ama siz çok sakin girerseniz o kişi o anda hangi duyguya sahip olursa olsun kişi o anda sizin vermiş olduğunuz pozitif enerjiyle o da böyle doğal, güzel hissedecektir yani. Enerji bulaşıcı bir şey. O yüzden bizim enerjimizi bulaşıcı iyi bir şekilde yaymamız lazım. Artı onun dışında en kötü hazırlanacağız. Yani dünyada ne olabilir? Yani en kötü yani işten mi atılabilir? Ne olabilir? Baktığın zaman ne olabilir? Ona bakmak lazım. O yüzden de kişinin bence o anda yapması gereken şey mümkün olduğu kadar doğal kalıp sonuçlara katlanması gerekiyor.
Evet. Bir de sanki biraz eşref saatini de kollaması. Neticede beraber çalıştığımız insanların günün hangi saatlerinde ya da ne zaman ne hissettiğiyle ilgili az çok gözlemlerimiz oluyor.
Evet.
Ben bazen şeyi görüyorum. Yanlış anda en doğru şeyi bile götürseniz sonuçları kötü olabiliyor. Yine duygusal zeka ile ilgili aslında ötekinin duygularını ve ihtiyaçlarını anladığımızda o zamanlamayı da doğru ayarlayabiliyoruz belki de.
Evet. Evet.
Evet, bir yandan yine çok yoğun bir şekilde sorular geliyor. Bence içten olmayan iletişim daima anlaşılır demiş Gülsün Hanım. Çok doğru söylüyorsunuz. Evet. Şöyle bir soru var. Çalıştığım iş gereği yabancı dilde iletişim kurmam gerekmekte ve gözlemlerime göre dile hakim olmadığımda çok güler yüzlü bir insana bürünüyorum. Bu durumdan rahatsızım. Öneriniz var mı diyor. <laughs> Hocam herhalde İngilizceyi daha iyi öğrenmek ya da lisanı daha iyi öğrenmek mi olur burada öneriniz?
Yani burada yani İngilizce konuşurken demek yani aynı şey, yani aynı yani insan doğal olmadığı her şeye zorluk çeker. Bir kere öncelikle kişinin İngilizce konusunda yeterli olmadığını en baştan karşıya söylemesi lazım. Yani rol yapmak yerine diyecek ki yani ben İngilizcem yeterli değil. Bunu en baştan söylüyorum. O yüzden de bunu bilerekten beni dinlemenizi rica edemeyecek. Yani bu kadar basit bir şey. Yani İngilizcesi iyi değilse bunu söyleyecek. Yani insan nereden korkuyorsa, bakın dünyada bir numaralı ikna prensibi Nedir biliyor musunuz?
Nedir?
Zayıf noktanızı ilk önden açmak. Yani yumuşak karnınızı açmanız lazım. Bunun adı samimiyettir. Samimiyet nedir? İşte bu. Benim zaaflarımı, zayıf noktamı karşıya açmaktır. Ama hepsini değil. Bir tane.
Evet.
Önden bir tanesi açın. Bu karşıya size karşı olumlu olmasını sağlayacaktır. Bu da sizin için avantaj olacaktır. Ama öbür türlü siz İngilizceniz iyi derecede olmadan onun öyle gibi davranırsanız komik duruma düşersiniz. Yani zaten karşı taraf bunu en sonunda anlayacaksınız İngilizcenin iyi olmadığı. Bir işin son kötü tarafı kendinizi yanlış ifade ettiğiniz için bir de yanlış bir iletişim kurduğunuz için belki istediğiniz sonuçları da alamayacaksınız. O yüzden en baştan nerede kendinizi güvensiz hissediyorsanız başından bunu kabullenin ve bunu karşıya söyleyin yani. Sıkıntı yok bence.
Evet. Son yıllarda işte özellikle Anglo-Sakson kültürlerde hocam çok konuşulan o vulnerable leadership diyorlar, incinebilir liderlik. Bence bu konuyla çok ilişkili.
Evet.
Biz bazen böyle kendimizi çok güçlü, eksiğimiz yok, hatamız yok gibi göstermeye çalışıyoruz ama o bir şekilde görünüyor. Samimiyetle incinebilir taraflarımızı, eksik olduğumuz taraflarımızı söylemek çok hızlı bir şekilde güçlü bir bağ kurmamızı sağlıyor. Ben öyle hissediyorum açıkçası. Dolayısıyla söylediğiniz bence çok değerli. Bu arada hocam bazen de şey oluyor, böyle özellikle satış tarafında insanlar böyle ikna ve müzakere konusunda o kadar baskıcı ve o kadar şey geliyor ki insanın baştan bir kopası geliyor.
Hı.
Şimdi bunu ben mizahla, farkındalıkla çok sevdiğim bir film sahnesiyle buraya getirmek istiyorum. Ondan sonra biraz daha sizinle bu ikna ve müzakerenin adımlarıyla ilgili, empatiyle, dinleme, sorularla ilgili kısımları değerlendirelim istiyorum. Bu böyle ikna baskısını üzerimizde çok hissettiren kişiyi bir izleyebilir miyiz sevgili reji?
Tabii. Abi tabii keyif olur. Evet tabii.
Evet.
<laughs> İyiymiş.
Değil mi? Şimdi hocam böyle satış tarafında ikna ve müzakere konusunda aşırı ısrarcı, ondan sonra da arkasından da hakikaten ürün bir arıza yaptığında ortada olmayan insanlar da var. Orada o denge nasıl olmalı?
Evet.
İnsanları rahatsız etmeden, bir şey alıyormuş baskısı yaratmadan nasıl ilerlemek lazım duygusal zeka temelli?
Valla şimdi bilmiyorum ben, tabii bu çok filmdeki şey çok abartılı ama yani böyle bir tarzım yok benim. Öncelikle bence karşımızdaki insanı yani eğer bir konuda ikna etmek istiyorsak yani bunun yolu karşının ihtiyacını, gereksinimini anlamaktır. Yani satışta en önemli şey bir kere bizim öncelikle Karşımızdaki insanı anlayaraktan anlamamız gerekiyor. Yani anlayıp ihtiyacı ortaya çıkarıp o ihtiyacı o kişinin de kabul edip ondan sonra bizim çözümümüzü sunmamız lazım. Yani biz satışı iki bölüm ayırdığımız zaman ilk bölüm ihtiyaç analizidir. Bunu da sorularımızla yaparız. İkinci bölümde ise o kişinin ihtiyacını nasıl karşılayacağımızı anlatmaktır. O yüzden yani bir karşımızdaki insan bir şey istemeden veya bir şeye ihtiyaç duymadan satış yapmak son derece yanlıştır. Yani ürününüz ne kadar iyi olursa olsun karşı insan buna ihtiyaç duymuyorsa sizin ikna etme şansınız yok bence. Yani hani ısrarla bir şey olmaz. Önemli olan karşı insana istetebilirsiniz. Karşı insanı bu konuda yani nasıl istetebilirsiniz? İki tane dünyada motivasyon var. Kazanma ve kaybetmedir. Haz veya acı diyoruz ona. Yani bir şeyi bir insana bir şeye sahip olduğu zaman ne elde edeceğini anlatırsınız. Bu kişiyi heyecanlandırabilir. Veya bir kişiye eğer size çalışmadığı takdirde ne kaybedeceğini anlatırsınız. Bu da insanın harekete geçirir. Yani bu iki tane motivasyon var ama kişiden kişiye, üründen ürüne değişir bu. O yüzden bizim yapmamız gereken karşımızdaki insanı duygusal olaraktan ya korkutmak veya heyecanlandırmak. Diğer yandan da ihtiyacını net bir şekilde kendisini anlamasını sağlayacak soruları sormaktır.
Evet. Peki dinleme fonksiyonunun etkisi ne oluyor iknada hocam?
Yani soruların gücü diye bir şey var. Yani karşımızdaki insana doğru soru sorduğumuz zaman karşımızdaki insan direnç göstermeden ikna ediyorsunuz. Yani burada bununla ilgili hatta şu an bazı videolar çekiyorum ben. Kendi YouTube kanalıma da koyuyorum. Yani karşımızdaki insan soru soraraktan ilk önce yani burada tabii ki yine iki tane farklı prensibi kullanacağım. Burada tutarlılık prensibi vardır. Yani karşımızdaki insanın değerlerini öncelikle kabul etmesini veya yani kişinin bir değeri vardır.
Hı.
Mesela ne diyelim? Çocuğunuza çok önem veriyorsunuzdur. Bunu ben size sorarım. Dersiniz çocuklarınız için önemli mi derim. Siz dersiniz evet çok önemli dersiniz. Bu kişi bir kere doğal olarak da burada ne yapıyor? Çocuğunun önemli olduğunu söylüyor. Hiçbir insan söylediği bir şeyle şey yapmak istemez, ters düşmek istemez. Ondan sonra siz bir hayat sigortası veya bir okulla ilgili bir satış yapıyorsanız bu kişiye, kişi size doğal olaraktan tepki vermez. Çünkü siz daha başta çocuğun önemli olduğunu söyledi. Siz de çocuğuna yönelik çok doğru bir ürün veya çözüm sunuyorsunuzdur. O yüzden karşı insan buna tepki gösteremez. Çünkü en baştan kişi bu konudaki çocuğun ne kadar değerli olduğunu söylemiştir. Ve bundan sonra bununla ilgili negatif bir şey size söyleyemez. O yüzden de karşımızdaki insanın değerlerini anlayabilirsek, o değerle uyumlu bir şekilde ürünümüzü pozisyonlarsak karşımızdaki insan kolay kolay itiraz etmez. Yani daha dürüst olmak zorunda kalır.
Evet.
Yani tercihlerini anlamamız lazım. Yani karşıda bakın dünyadaki yine farklı bir teknik vardır. Ben mesela şunu sorarım mesela. Siz kararlarınızı nasıl veriyorsunuz? Mesela müşteriye sorun. Yani siz satacağım ürünle ilgili kararını nasıl veriyorsunuz? Geçmişte ürün tercihlerinizi neye göre yaptınız? Veya bugün bir araba almaya kalksanız neye önem verirsiniz? Yani araba, yani iyi bir araba olması için açınızdan hangi özellikleri sizin için önemli dediğiniz zaman zaten karşıdaki insan nasıl alacağını size söyler. Hiçbir insan ne istediğini kolay kolay bilmez. Yani satan da bilmez, alan da bilmez. O yüzden de biz ancak bunu sorularla netleştirebiliriz. Karşımızdaki insanın isteklerini, kendisini anlamasını ve ondan sonra da bu istekler doğrultusunda bizim ürünümüzü anlatmamız gerekiyor. Yani ya isteklerini bileceğiz veya değerlerini bileceğiz. Bu şekilde biz ürünümüzü de bu şekilde pozisyonlayacağız.
Evet. Şimdi ben sizin kitabınızdan tekrar bir göstermek istiyorum şöyle. Kitabı edinmek isteyen sevgili izleyicilerimize. Duygusal Zeka kitabında kitabın sonlarına doğru 7 temel gücünüzü harekete geçirin demişsiniz. Ne istediğimi biliyorum demek için temel güçlerinizi harekete geçirin deyip 7 temel gücü de algılama, yorumlama, hissetme, arzulama, hayal etme, yaratıcılık ve sezgi gücü demişsiniz. Bunları harekete geçirmek için sizin bize önerileriniz var mı? Yani zaten herkeste var mı? Bazılarında daha güçlü mü? Ya da hangisini mesela hangilerini harekete geçirmek özellikle müzakere tarafında elimizi kuvvetlendirir?
Bence karşımızdaki insanı hayal etme. Yani o ürünü kullandığı zamanki sahip olacağı duyguyu hayal etme olabilir bence. Önemli bir şey bu. Yani karşımızdaki insan, yani araba satıyorsunuzdur. Yani arabayı hayal edin şu anda. Arabanın içinde işte ne bileyim, güvenli bir arabaysa işte ailenizde güvenli bir şekilde seyahatinizi gözünüzün önüne getirin diyebilirsiniz örnek olaraktan. Bu kişinin o ürüne sahip olduğu duyguları aldığı için onun alma motivasyonu arttıracaktır. Bu önemli bir şey. İstek, heveslendirme olabilir. Mesela burada da mesela kıtlığı kullanabiliriz. Yani bu çok sınırlı bir promosyondur. Bu ürünü bu ay sonuna kadar aldığınız takdirde gerçekten şu anda çok iyi bir teklif verebilirim ama önümüzdeki aydan itibaren olmayabilir. Yani kıtlık veya azlık teorisini kullanabiliriz. Ondan sonra beğenilmeyi kullanabiliriz mesela. Karşı insanlara onu mesela siz işte bu kıyafeti giydiğiniz zaman gerçekten o akşamki davette müthiş bir beğeni kazanacaksınız deyip karşı yine algısını o yönde değiştirmek lazım. Yani biraz bunun hepsi zaten duygularla alakalı bir şey. Karşı insanı duygularını oynamak suretiyle çoğu içindeki alma güdüsünü daha harekete geçirmiş oluyoruz.
Evet, Adnan Ünlü bir soru sormuş. Peki ikna etmede diyor hikayelerin gücü hakkında ne düşünüyorsunuz? Size bir sorusu var.
Evet, ben yani bunu ben hep hikaye anlatmayı severim. Hikaye şudur esasında. Bir, ben neden bu işi yapıyorum? İki, benim patron neden bu işi kurmuş? Yani bu işi biz niye yapıyoruz firma olaraktan? Bir, yani misyonumuz ne? Amacımız ne? İki, ben neden burada çalışıyorum? Benim burada çalışma sebebim ne? Ben böyle anlatıyorum hikayeleri. Yani bu da çok etkili oluyor. Yani insanı anlatırken niçin burada çalıştığımı ve şirketim neden bu işi yaptığını anlatıyorum.
Hı hı.
Hikaye olur. Hikayeleştirme dediğim şey olur. Bu insanların çok ilgisini çekiyor hikayeleştirme.
Evet. Peki duygusal zeka temelli baktığımızda sizce yapılacak en dramatik hatalar neler ikna ve müzakere sürecinde? Epey bir değindiniz ama hani aklımızda kalan başka şeyler varsa bizi izleyenlerin duyması ve öğrenmesi açısından.
Bir kere en kötüsü tartışmak.
Hı hı.
Tartışmak en kötüsü. Birincisi. İkincisi üstünlük taslamak. Yani karşımızdaki insan daha fazla bildiğimizi veya onun bu konuda bilgisinin yetersiz olduğunu. Yani karşımızda aşağılamak veya kendimizi üstün görmek olabilir. Tehdit etmek
Hı hı.
olabilir. Tehdit etmek olabilir. Ondan sonra onun dışında başka hata olaraktan duygusal olaraktan kontrolü yitirmek. Yani konuşmamızın ses tonumuzu yönetememek veya beden dilimizi, ondan sonra yani kırıcı sözler söylemek veya sert beden dili kullanmak olabilir. Onun dışında gereksiz fiyat düşmek. Yani karşı tarafa işi kapatmak için hızlıca fiyatımız düşmek. Çok sıkça yapılan bir hata. Yani burada karşının söylediği şey işte fiyatınız pahalı, rakibiniz daha iyi gibi klasik bahanelerle sizin fiyatını düşürtebilir. Bir şey almadan bir şey vermek olabilir. Yalan söylemek olabilir. Yapamayacağınız bir şeyi söz vermek olabilir. Bence bunlar herhalde yeterli diye düşünüyorum.
Evet, bence de gayet güzel anlattınız. Zaten artık hocam süremizin de sonuna doğru geliyoruz.
Tamam.
Gayet değerli, güzel bilgiler verdiniz. Son olarak söylemek istediğiniz, değinmek istediğiniz noktalar varsa her zamanki gibi son sözü size bırakıyoruz. Yoksa siz veda ettikten sonra ben programı kapatacağım. Şimdi söz sizde hocam.
Evet, bence en önemli hayatta yani ne yaparsa yapın, ister satış yapın, ister ikna yapın, ister müzakere yapın. Bence en önemli teknik samimiyet, dürüstlük ve açıklık. Yani ben bunu kitabımda yazıyorum. Yani bunları, bu değerleri savunduğunuz sürece çok fazla tekniğe gerek kalmaz bence. Yani teknikler tabii ki bazı teknikleri bilmemiz iyi olur ama bugün samimi bir insan, yani uyumlu bir insan, dürüst bir insan, yani doğruları söyleyen bir insan ve açık bir insan, yani iletişimini mümkün olduğu kadar şey yapan, olduğu gibi doğal halde yapan insanlar bence her zaman için her yerde daha güçlü, daha kontrollü ve daha başarılı olacağına inanıyorum ben. Onun dışında tabii ki kitap okumak çok önemli. Yani kitap okumak, eğitimlere katılmak, yani kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Bakın, yani kendimizi geliştirmediğimiz sürece yeteneklerimiz gelişmez. O yüzden kendimizi geliştirmek çok çok önemli. Üst düzey yöneticiler için koçluk almalarını tavsiye ediyorum. Her seviyede insan koçluk almak psikologluk gibi değil yani. Psikoloğa gitmek ayıp ama bugün bir koçla çalışmak son derece akıllıca bir şey. İşin bilen kişilerle çalışmak son derece önemli bir şey. Kendimizi daha iyi hale getirmek için koçlar, danışmanlardan faydalanacağız. Kitapları okuyacağız ve kendimizi tanımak suretiyle en doğal halimizde iş ve özel yaşamımıza davranacağız. Söylemek istediğim şey bunlar.
Evet, çok teşekkürler hocam. Ağzınıza sağlık. Sağ olun geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Eğer bu videomu beğendiyseniz diğer videolarımı takip etmek için abone olmayı unutmayınız.